Güncel Haber kanalımdan herkese merhabalar. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı tarafından eğitimden sağlığa, barınmadan gıdaya kadar çeşitli alanlarda hayata geçirilen sosyal yardımlar kapsamında, ihtiyaç sahiplerine seksen beş milyar lira destek verildi. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye aşağıdan videomuzu beğenip kanalımıza abone olursanız çok seviniriz. Bakanlığın Sosyal ve Ekonomik Destek S E D, şehit yakınları ve gazilere yönelik yardımlar, doğalgaz tüketim desteği, yaşlı ve engelli aylığı gibi elli kalemde sosyal yardım programı bulunuyor. Bu yıl içinde on bir yeni yardım programını uygulamaya başlayan bakanlık, bunlar arasında daha önce hayata geçirilen Vefa Programı ve Aşevi uygulaması gibi üç programı ise günün şartlarına ve vatandaşların ihtiyaçlarına göre güncelleyerek yeniden uyguladı. Çocuklar için üç virgül beş milyar lira destek verildi. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan tarafından açıklanan yeni sosyal yardım paketi kapsamında, Türkiye Aile Destek Programı'nın destek tutarı yirmi beş milyar lira ilaveyle kırk milyar liraya yükseldi. Şu ana kadar uygulanan bütçesi en geniş ve kapsayıcı program olma özelliği taşıyan Türkiye Aile Destek Programı'nda yılbaşı hediyesi olarak müjdelenen üç virgül altı milyar liralık yardım, yirmi dokuz Aralık Perşembe günü hesaplara yatırıldı. Ocak ayından bugüne yaklaşık seksen iki milyar lirayı bulan yardımların tutarı, Türkiye Aile Destek Programı yardımıyla seksen beş milyar liraya ulaştı. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'nca söz konusu program içinde uygulanan Çocuk Destek Bileşeni ile de çocuklara özel yardımlar yapılıyor. Bu programdan faydalanan yaklaşık beş virgül altı milyon çocuğa yıl sonu itibarıyla üç virgül beş milyar lira destek verildi. Öte yandan çocuklara yönelik şartlı eğitim yardımı, okula devam ettikleri sürece özellikle annelere verilen destek programları ve kırtasiye yardımları gibi birçok farklı kalemde desteklerde bulunuyor. Bu kapsamda bakanlık, çocuklarla ilgili programların başlangıcından bugüne yaklaşık kırk iki milyar lira yardımda bulundu. Doğalgaz desteğinde ödemeler Şubat ayında yapılacak. Bakanlık, üç bin iki yüz doksan dört sayılı kanun kapsamında olan veya dönemsel ihtiyaç sahibi olup temel ihtiyaçlarını karşılayamayacak durumda olduğu sosyal yardımlaşma ve dayanışma vakıflarınca belirlenen hanelere doğalgaz desteğinde bulunuyor. Bu yılın son üç ve yeni yılın ilk üç ayı olmak üzere altı aylık zaman dilimde ödenen doğalgaz desteği kapsamında, yılın son üç ayı için planlanan ödemeler ihtiyaç sahiplerinin hesaplarına yatırıldı. Bir sonraki doğalgaz ödemesi ise Şubat ayı içinde hesaplara yatırılacak. Değerli izleyicilerimiz, haberimiz burada sona erdi. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Gündeme dair yeni gelişmelerden ve sosyal yardımlardan anında haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olarak takipte kalabilirsiniz. Hoşça kalın.